Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız dostlarınıza ve sevdiklerinize tavsiye ediniz ve kanalımıza abone olunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda Kur'an nedir? Kur'an okumanın faziletini ayet ve hadislerle arz etmeye çalışacağım. Öncelikle Kur'an şu büyük kainatın ve içindekilerin ne için yaratıldığını bizlere bildiren Allah kelamıdır. Kur'an, Rabbimizin birliğini, sıfatlarını, kainatı ve içindekileri ne için yarattığını bizlere bildiren Allah'ın kelamıdır. Ayrıca dünya ve ahiretteki halimizin nasıl olacağını bize bildiren ilahi mesajdır. Kur'an her asra ve her tabakaya hitap eder. Hangi seviyede, hangi makamda olursa olsun herkes ondan istifade eder ve dünyasını da ahiretini de kazanır. Zamanın geçmesi Kur'an'ın değerini düşürmediği gibi kıymeti daha çok anlaşılmaktadır. Bundan dolayıdır ki zaman ihtiyarladıkça Kur'an gençleşiyor sözü şimdi daha iyi anlaşılmaktadır. Günümüz insanının bunca imkana, bunca gelişmişliğe rağmen mutlu olamaması bizi yeniden Kur'an'ın sırlı iklimine doğru çekmektedir. Cenab-ı Hakk'ın ilahi kelamı olan Kur'an-ı Kerim'i okumak bir ibadet, hem de Allah katında ecir ve sevabı en yüksek olan bir ibadettir. Fatır suresinin yirmi dokuz ve otuzuncu ayetlerinde Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yetlûne kitâbellâhi ve ekâmus salâte ve enfekû mimmâ rezeknâhum sirren ve alaniyeten yercûne ticareten len tebûr liyuvaffiyehum ucûrehum ve yezîdehum min fadlih innehu gafurun şekûr. Sadakallahul azim. Allah'ın kitabını okumaya devam edenler, namazı dosdoğru kılanlar, kendilerine rızık olarak verdiklerimizden gizli ve aşikar infak edenler katiyen kesat bulmayacak bir kazanç umabilirler. Çünkü Allah onların mükafatlarını eksiksiz öder. Onlara fazlından ziyadesini de verir. Şüphesiz O çok yarlıgayıcıdır, çok nimet vericidir. Yetlûne âyâtillâhi ânâ'el-leyli ve hum yescudûn. Onlar geceleri secdeye kapanarak Allah'ın ayetlerini okurlar. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İbn Abbas'ın rivayetiyle Bismillahirrahmanirrahim. An İbn Abbas'in kâle kâle reculun ya Resulallahi eyyul ameli ahabbu ilallahi kâle el halul murtahilu kâle lezi yedribu min evvelel Kur'ani ila ahirihi küllema halle irtahale. Sadaka Resulullah. İbn Abbas'tan rivayet edilmiştir. Bir adam peygamberimize ey Allah'ın elçisi, Allah'ın en çok sevdiği amel hangisidir diye sordu. Resulullah konup göçendir dedi. Konup göçen kimdir diye sorunca Resulullah, Kur'an'ı başından sonuna kadar okuyan, bitirince hemen tekrar başlayandır dedi.
Bu hadisin sırrına mazhar olabilmek ümidiyle Müslümanlar son sure olan Nas suresinden sonra Fatiha ve Bakara suresinin başından beş ayet okumaktadırlar. Ebu Zer'den rivayet edilmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana dedi ki, ey Ebu Zer, Allah'ın kitabından bir ayet öğrenmek için sabahleyin evinden çıkman senin için yüz rekat namaz kılmandan daha hayırlıdır. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Allah evlerinden bir evde Allah'ın kitabını okumak ve aralarında müzakere etmek için bir araya gelen topluluk üzerine huzur iner. Onları rahmet kaplar, melekler kuşatır ve Allah kendi katındakilerle onları zikreder. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetimin ibadetinin en faziletlisi Kur'an okumaktır. Allahu Teala'nın kitabından bir sureyi okuyarak yatağına yatan bir Müslümana Allah vekil olarak bir melek gönderir. Melek onu muhafaza eder. Uyanıp kalkıncaya kadar ona eza edecek bir şey yaklaşmaz buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli dostlar, yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Üç zümre vardır ki kıyamet günü onları büyük korku korkutmaz. Onlar için hesap zorluğu yoktur. Yaratıkların hesabı bitinceye kadar onlar misk tepecikleri üzerindedirler. Bunlar Allah'ın rızasını kazanmak için Kur'an okuyan adam, kendisinden razı olan cemaate namaz kıldıran kimsedir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, kalpler demirin paslandığı gibi paslanır. Onun cilası nedir ey Allah'ın Resulü denildi. Buyurdular ki Kur'an okumak ve ölümü hatırlamaktır. Kur'an-ı Kerim'i şanına ve ulviyetine uygun bir şekilde okuyan, onun gereğince amel eden kimseleri Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam övmüş ve takdir etmişlerdir. Bu hususla ilgili hadislerinde Allah Resulü şöyle buyuruyorlar. Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte, Kur'an okuyan mümin kokusu ve tadı güzel olan turunç gibidir. Kur'an okumayan mümin tadı güzel fakat kokusu olmayan hurma gibidir. Kur'an okuyan münafık kokusu güzel fakat tadı acı olan fesleğen otu gibidir. Kur'an okumayan münafık ise kokusu olmayan acı yaban keleği gibidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde yine şöyle buyuruyorlar. Hafız olup da Kur'an okuyan kimse melaike-i kiram ile beraberdir. Kendisine zor geldiği halde Kur'an okuyana ise iki ecir vardır. Kur'an okumakta mahareti olan kimsenin hıfzının zayıflığı sebebiyle Kur'an okumada güçlük çeken kimseden daha faziletli olduğu hakkında alimler ittifakı vardır.
Hadis-i şerifte zorluk çekmek suretiyle Kur'an okumaya çalışana iki ecrin verileceği, okumakta mahir olana sevapta da yetişemeyeceğini göstermektedir. Çünkü okumakta mahareti olan kişi meleklerle beraber ve ecirleri de çok fazladır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte ancak iki kişi gıpta edilmeye değer. Birisi Allah'ın kendisine Kur'an ihsan ettiği ve gece gündüz Kur'an okuyan kimsedir. Diğeri de Allah'ın verdiği malı gece gündüz fakirlere infak eden kimsedir. Değerli dostlar, Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamberimizden şöyle rivayet ediyor. Kim Kur'an'ı okur ve onu ezberlerse Allah onu cennetine koyar ve ailesinden cehenneme girmeyi hak eden on kişiye şefaat etme hakkı tanır. Bu hadis-i şerif İbn-i Mace'de geçiyor değerli dostlar. Yine İbn-i Mace'de Enes bin Malik'in rivayetiyle Allah Resulü şöyle buyuruyor. İnsanlardan Allah ehli olanlar vardır. Ashab, onlar kimlerdir ey Allah'ın Resulü dediler. Resulü Aleyhisselam, Kur'an ehli olanlar Allah ehli ve onun has kullarıdır dedi. Ebu Davud'da geçen bir hadis-i şerifte ise Allah Resulü şöyle buyuruyor. Kim Kur'an'ı okur ve onunla gereği gibi amel ederse, kıyamet günü onun anasına ve babasına ziyası dünya evlerindeki, şayet sizde varsa güneşin ziyasından, ışığından daha güzel bir taç giydirilir. Kur'an ile amel etmeyi siz ne zannediyorsunuz? Buyuruyor. Sahabenin alimlerinden Abdullah İbni Mesud Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle rivayet ediyor. Allah'ın kitabından bir harf okuyana bir hasene vardır. Bir haseneye on misliyle mükafat verilir. Ben elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Fakat elif bir harf, lam bir harf, mim bir harftir. Ebu Hureyre'den rivayete göre Allah Resulü şöyle buyuruyorlar. Kıyamet günü Kur'an gelir, ya Rabbi bu Kur'an ehlini süsle der. Hemen o keramet tacını giyer, sonra Kur'an ya Rabbi ona nimetini artır der. O da keramet elbisesini giyer. Sonra Kur'an yine ey Rabbim bundan razı ol der. Allah da razı olur. Ona oku ve yüksel denilir ve her ayete bir hasene ziyade edilir. Kur'an'ı ezberleyenin ana ve babasından müşrik de olsalar azapları hafifletilir. Kur'an okuyun ve ezberleyin. Muhakkak Allah Kur'an'ı ezberleyen kalbe azap etmez. Allah Resulü şöyle buyurdular. Ümmetimin en şereflileri Kur'an'ı ezberleyenlerdir. Resulullah Muaz'a şöyle dedi. Ey Muaz! Saadete ermişlerin hayatını, şehitlerin ölümünü, haşir gününde kurtuluşu, korku gününde emniyeti, karanlık günde nuru, sıcak günde gölgeyi, susuzluk gününde suya kanmışlığı, Hafiflik gününde ölçüyü, sapıklık gününde doğru yola girmeyi istersen Kur'an'ı ezberle. Çünkü o Rahman'ın zikridir, şeytandan sığınak ve mizanda da ağır gelme sebebidir. Rabbim inşallah Kur'an'ı hakiki manada anlayan, Kur'an'la amel eden müminlerden olabilmeyi bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Rabbimizin bütün insanlığa hitaben bir kelam olan Kur'an, Arapça olarak indirilmiştir. Kur'an'da olan mucizevi tatlılık, güzellik, etkileyicilik ve çok yüksek edebi zevk ancak onu dikkatli okumakla anlaşılabilir. Onu okuyan kimse doğrudan doğruya Allah'ın sözünü dinlemiş ve Allah ile muhatap olmuş demektir. Bu çok şerefli muhataplığı kazanabilmek için Kur'an okumayı öğrenmek gerekir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyuruyor. Kur'an'ın anlatış ve üsluplarındaki güzellik, söz sanatlarındaki zenginlik, az sözle pek çok şeyler anlatması, kalp ve ruhu etkisi altına alması, akıcı ve ahenkli olması, harf ve kelimelerinin seçimindeki ruhu okşayan zevk gibi birçok özellikleri mucize derecesindedir. Peygamberimiz Kur'an okumanın fazilet ve değerine işaret eden pek çok hadisleri vardır. Kullar Allah'a ondan nazil olan şu Kur'an'la yaklaştıkları gibi hiçbir şeyle yaklaşmamıştır buyuruyor Tirmizi'deki bir hadiste. Kur'an'ı okuyunuz, muhakkak ki o kıyamet günü dostlarına şefaat edici olarak gelecektir. Yine Müslim'de geçiyor. Hakim'de geçen bir hadis-i şerifte ise Kur'an'ın acayiplikleri, harikaları tükenmez. Çok okumakla eskimez. Onu okuyunuz çünkü Allah onu okumanın her bir harfine karşılık en az on sevap verir. Tarih boyunca Müslümanlar Allah'ın kelamı olan Yüce Kur'an'a çok büyük önem vermişlerdir. Bir ibadet aşkıyla okumuşlar, ezberlemişler, dinlemişlerdir. Kur'an'da öyle bir tatlılık var ki en tatlı bir şeyden dahi usandıran çok tekrar Kur'an okuyanlar için söz konusu olamaz. Hatta değil usandırmak, belki kalbi çürümemiş ve zevki bozulmamış insanlara tekrar tekrar okumak tatlılığını arttırdığı, eski zamandan beri herkese bilinen Kur'an'ın bir harikasıdır. Kur'an okuyan kişilerin ona olan saygı ve hürmetlerinin bir göstergesi olarak abdestli olmaları gerekir. Allah bunu Kur'an'da şöyle emretmiştir. Ona ancak tertemiz olanlar dokunabilir. Vakıa suresinin yetmiş dokuzuncu ayetinde ifade ediliyor. Ayrıca Kur'an'ı güzel okuma kuralları demek olan tecvid kaidelerine uygun bir şekilde yavaş yavaş mümkünse manalarını da anlamaya çalışarak okumak iyi bir davranış olur.
Kur'an'ı özenle okumaya işaret eden bir ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kur'an'ı ağır ağır tane tane oku. Müzzemmil suresinin dördüncü ayetinde ifade ediliyor. Rabbim Kur'an'ı hakiki manada anlayan, Kur'an'la amel eden, Kur'an'ın emir ve yasaklarına uyan müminlerden olmamızı bütün dinleyicilerimize, dostlarımıza, sevdiklerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.